Merhaba sevgili birinci sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle birinci sınıf matematik toplama işlemleriyle karşınızdayım. Evet, şekillerle, görsellerle toplamanın nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Hepiniz biliyorsunuz ki birinci sınıf öğrencileri için aslında matematik son derece zevkli ve eğlenceli bir ders. Önemli olan derslerimizi iyi dinlemek, bu konuda biraz gayretli olmak, çalışmak. İnanın çocuklar, matematik hiç de zannettiğiniz gibi zor değil. Hem güzel bir ders, hem eğlenceli bir ders, hem de herkesin çok rahat yapabileceği konuları içeren bir ders matematik dersi. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden birinci sınıf matematik toplama işlemlerine başlayalım. Bir örnek verilmiş bizlere. Evet, çilekler üzerinden bakın bir, iki, üç, dört çileğimiz var. Diğer kutuda bir, iki, üç. dördün üzerine üç ekliyorum. Bakın dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi rakamı buraya yazılmış. Diğer örneğimde bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane elma var. Diğer kutuda üç tane elma var. Ben beşin üzerine üç ekleyeceğim. beş. Aklımda beşi tutuyorum. altı, yedi ve sekiz. Evet, ne yapıyorum buraya? sekizi yazıyorum. Bakın burada muz var. bir, iki, üç, dört tane muz var. Yan tarafta iki tane muz var. dördün üzerine iki ekleyeceğim. dört, beş, altı. Evet, dört, iki daha ne yaptı sevgili öğrencilerim? altı yaptı. Evet, devam ediyorum. Portakallarımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz. Üzerine kaç ekleyeceğim? iki ekleyeceğim. sekiz, dokuz, on. sekiz, iki daha ne yapar? Evet, on yapar sevgili öğrencilerim. Armutlara bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizin üzerine bir ekliyorum. dokuz armudum var. Evet, gördüğünüz gibi hiç de zor değilmiş. Devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Evet, bu sefer bize kutucuklardaki rakamların değerini vermiş. Toplamı istiyor, sonucu istiyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane bulut var yazmış. iki tane bulut eklemiş üzerine. beş, iki daha ne yapar? beş, iki daha yedi yapar. Evet. Aylara bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi rakamı buraya yazılmış. Üzerine iki ekleyeceğim. sekiz, dokuz. yedi, iki daha dokuz yapar.
Evet, altı tane güneş var. Üzerine bir ekliyorum. altı, bir daha yedi yapar. Su damlacıkları bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz üzerine iki ekliyorum. sekiz, iki daha on yapar. Evet, yıldızlara bakalım. Buradaki kutucuğumuzda toplam yedi tane yıldız var. Üzerine bir ekliyorum. yedi, bir daha sekiz yapar. Devam ediyoruz. Şimdi evet bakın burada iki tane elma var. iki rakamı yazılmış. Bir tane elma var. Bir sayısı yazılmış. Sayılarla ifade edilmiş. iki, bir daha eşittir üç yapar. Bizden de aynı şekilde yapmamız isteniyor. dört tane armut var. Sayıyla yazılmış. Üstüne iki tane ekliyoruz. dört, iki daha. Evet. altı yapar. Evet bakın burada yine devam ediyoruz. bir, iki, üç. üç yazdık. üç sayısını iki ile topluyorum. üç, iki daha ne yapar sevgili öğrencilerim? Toplam gördüğünüz gibi beş yapar. Devam ediyorum. Bakın burada erikler var. bir, iki, üç, dört, beş. beş üzerine kaç tane ekliyorum? iki, beş, iki daha toplam yedi yapar. Evet. iki, iki daha ne yapar sevgili öğrencilerim? iki, iki daha. Aferin, dört yapar. Çileklere bakalım. Burada altı tane çileğim var. Üzerine kaç tane çilek eklemem isteniyor? iki tane eklemem isteniyor. altı, iki daha. altı, yedi, sekiz. Çok güzel. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi burada bilyelerimiz var. iki bilye var. Sayısı altına yazılmış. Burada dört tane bilye var. Sayısı kutucuğun içine yazılmış. Toplamını istiyor bizden. dört, iki, dört daha. Evet, altı denilmiş. Şimdi biz devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Buraya dört yazdım. Ne ile topluyorum? üç tane var. üç ile topluyorum. dört, üç daha dört. beş, altı ve yedi. Sonuç yedi. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bilye var. Üzerine kaç tane ekliyorum? dört tane. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. beş, dört daha dokuz yapar. Buradaki bilye sayımız bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bilye var. Üzerine üç tane ekliyorum. beş, altı, yedi, sekiz. beşin üzerine üç eklersem sekiz. Son örneğimiz, bakın beş bilye var. Üzerine kaç tane ekliyorum? beş tane daha ekliyorum. beş, beş daha. Evet, hepinizi duyar gibiyim. beş, beş daha on yapar. Aferin size sevgili öğrencilerim. Evet, birinci sınıf matematik toplama işlemlerini görseller üzerinden yaptık. Hepinize başarılar diliyorum.